Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hunger Games oynuyoruz. Bildiğiniz üzere, bildiğiniz MCSG Hunger Games. 5 saniye var, başlıyoruz ortaya. Go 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 go. Rage not. Hadi. Oha, demin Ender Chest lan, bak mı yoksa? Bilmiyorum hiç. Lan! Of of. En azından oku aldım. Oğlum bu çubuğu var ya, sen sokarım ha. Bana bulaşmayın. Ben pro olmak. Chest gördüm ama alamam şu an. Meşgul adamım ben. Abi dıt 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 dıt. Abi ya üf, çok kötüyüm. Kanala da zaten hiç bahsetmek istemiyorum. Bilen bilir. 4 ay abi. 4 ay. 4 ay. 4 ay. Video. No video. 4 ay video yok. Arkadaşlar öyle işte. Premium da benim premiumum değil şu an. Kullandığım. Arkadaş verdi. Allah da ona çok versin valla. Sağ ol. Video çekmem için. O chest. Of. Abo fish ane. Oh. Oh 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 oh. Haram haram haram. Aa, şurada bir şeyler var. Burada mevzu var. Abi ben zaten of. Oh. Oh shit. Oh. Oh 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 oh. Ben de kendime zaten premium alacağım ama şu video gelme olayı biraz daha artsın. Videolar geleceği gelemeyeceği kesin değil. Öyle işte. Ya ben niye elimde pandik çubuğunu tutuyorum ya? Acıkmışım da lan. Bekle. Şunu bir yiyeyim. Da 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 da. Bir saniye. Şuradan. Da da da. Şurada nota blokları var. Parkurcu baba. Yeah. MC parkurcu. Of, çıktım be. Yeah, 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 yeah. O redstone, redstone ne ayak? Burada bir şey var. Anam. Heh. Of, chest. Ha. İyiymiş. Chest plate'im yoktu, o da iyi oldu. Burada daha bir şey yok. Neyse gidelim. Arkadaşlar kanala daha video gelebilir ama gelmeye de bilir. Ama gelebilir. Kesin değil. Hiçbir şey kesin değil. Hiçbir şey için söz veremem. O yüzden öyle yani. Uf, buraya çıkmıştık lan. Ben niye buraya çıktım? Şurada bir şey var. Ama orada çok kişi olur lan. Şimdi şuraya gideceğim.
Dıt dı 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 dıt dıt dı dıt dı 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 dıt. Niye böyle bir şey söyledim? Neyse. Of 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 of. Babanız parkurcunun kralı ya. Zaten eski PvP videolarından da bilen bilir. PvP'de iyiyim, iyiydim, dim. İnsan doğru düzgün 4 ay Minecraft'a bile girmeyince, 4 ay doğru düzgün Minecraft'a girmedim. Kötüleşiyor. Şu an aranızdan yani izleyenler en kötü birisi bile beni alma ihtimali var abi. O. O. Aa, bir şey çıkmadı. Neyse şunu koy. Şuraya yemekleri alalım abi. Bir de yay çıksaydı iyiydi ya. O 10 tane okum var. Oo, başka bir şey isteseymişim olacakmış lan. Allah'ım bir Bugatti olsa yani güzel olurdu. Yani bir alt üstü bir villa falan. Keşke, inşallah olur Allah'ım inşallah. Neyse. Şu ne? Pumpkin geç. Acıkmışım ya, çok çabuk acıkıyorum, lanet olsun. Ha, tamam. Oo. Chest chest chest. Abi ben bir şu adam gibi gelişene kadar karşıma kimse çıkmasın ya. Çünkü alamayabilirim. Bilirim. Bilirim. Ha bu arada söyledim mi bilmiyorum. 3. denemem. İlk iki fail oldu. Birincisi zaten fail olacak kesin de abi ama ikincisinde güzel gidiyordum. Neyse onları zaten siz göremeyeceksiniz, aldırmayın. Bunu da inşallah Deathmatch yüzü görürüm. Deathmatch olduğu an YouTube'a atacağım abi. Bu kadar ciddiyim. Deathmatch kazansam da kaybetsem de atacağım. Şunu da şuradan at. Yemekleri alalım abi buralara ya. Bir şu <coughs> şey neydi? Bir diamond davlayayım da. Diye kılıç yapacağım. <coughs> Çok hastayım ya. Ölüyorum. Zaten ya üf, alınmış. Alınmışsa demek ki buralara biri gelmiş. Kimsiniz? Sen kimsiniz? Lütfen açıklayınız. Korkuyorum. Neyse. Fazla saçmaladım biraz. Abi bu kadar uzun yolun arkasında kesin bir bok çıkacak da. Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da. Bakalım bu neymiş. Sen kimsiniz beyefendi? Aman. Bak, parkurcuyla uğraşmayın.
Hop. Hadi lan. Heh, bir giremedim. O kafa. Neyse. Yapma abi. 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 Ya. Ya bunu bana yapma. Ya. Şunları atsam bir blok blok gelir mi ya? Ya. Şu envantere niye blok vermiyorsunuz? Oh. Bir de bir blok daha üstte olsaydı şuradan atlardım atlardım. Kafanı sikeyim senin. Şerefsizin çocuğu. Ya. Uhu. Ya ya. Bu da fail. Fuck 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 fuck. Çık abi çık. Alırız. Senin notunu sikeyim. Arkadaşlar çok garip bir şey oldu. Fail oldu diye videoyu kapattım abi. Dördüncü denemeyi çekecektim. Bir baktım bug'dan şey oldu. Çıktım oradan. Abi ya lanet olsun, bir daha böyle otoboka girmeyeceğim ya. Bir daha böyle otoboka girersem otbok şey yapsın. Üf, neyse. Devam devam devam. Sıkıntı yok. No sıkıntı. Ah. O. Aa! Bir şey çıkmadı. Neyse okum da var artık. Zenginim biraz. Yani bununla ne kadar zengin olabiliyorsam o kadar zenginim. Evet. Evet. Abi dia bulayım ya. Ne olur ya. Dia bulayım ya. Abi bu kadar fırın niye çalışıyor? Senden yiyebilir miyim? Teşekkür ederim. Oo demir. Lan fırından demir buldum. Şimdi beni tek tek hepsine baktırmak zorunda kalıyorsunuz. Öf abi. Öf. Ya çıksın bir şeyler çıksın. Dia çıksın dia. Dia dia. Ya ama. Aa chest varmış, görmemişim. Evet çok mantıklı şeyler çıktı. Kılıç. Abi şey. Bir saniye. Ha iyi. Korktum ya. Crafting nerede var lan burada? Bir şey yapayım. Iron Sword yapayım. Crafting. Crafting nerede var abi ya? Crafting bulmam lazım. Kuzenim geldi. Geldi. Videoyu durdurdum. Üf, neymiş? Bir şey soracakmışmışmış. Ben de acil bir şey zannettim. Gittim. What? Woohoo! Yeah motherfucker. Oh oh. Çubuk. Çubuk yok. Aa korktum lan. Woohoo. Lanet olsun.
Açlık barı da şey yapmış. Tavuk yesem ölür müyüm? Ha, iyi. Abi bir tane de Gapple'ım var ya. Deathmatch başlıyor. İyi ki kılıcı yapmışım abi. Abi iyi ki kılıcı yapmışım. Yoksa biraz çükeyt olurduk. Adam adam adam. Oo, full demir. Bir de bana bak. Oho. Oo, Gapple mı yesem? Ne yapsam ne yapsam? Oy. Oy yiyeyim. Şöyle. Yiyeyim. Oy. Oy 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 la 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 la. Diamond kılıçmış, daha yeni gördüm. Oy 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 abi dalma abi abi. Aa, çarpılırım lan ben burada. Allah çarpar valla. Oy ay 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 ay. Abi okumu sikeyim abi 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 abi. Aa, fuck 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 fuck. Abi. Neyse, deathmatch'e kalırsam atacağım dedim. Atacağım dedim. Atacağım. Atacağım anasını satayım. Atacağım lan. Atacağım. Ve şurayı alayım. Böyle. Bay bay.